Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yaprak, Süt ve Besi Çiftlikleri Sanayi ve Ticaret A Ş'den bedelsiz sermaye artırımı kararı geldi. Şirket dokuz Nisan iki bin yirmi bir, yani bugün itibaren yapmış olduğu yönetim kurulu kararına istinaden elli milyon T L olan kayıtlı sermaye tavanı içinde yedi milyon yüz bin T L olan mevcut sermayesini on dört milyon iki yüz bin T L'ye çıkarma kararı aldı. Şirket mevcut yedi milyon yüz bin T L'nin iç kaynaklardan bedelsiz olarak karşılanmak üzere beş milyon sekiz yüz doksan üç bin T L'sini yüzde seksen üç oranında arttıracağını ve emisyon primlerini de ekleyerek yüzde on yedi oranını daha arttırarak on dört milyon iki yüz bin T L'ye çıkaracağını duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Dağıtımla ilgili herhangi bir tarihte açıklamadı bu arada. Süt ve Besi Çiftlikleri Sanayi Ticareti A Ş. Siz değerli yatırımcılara hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.